Tekrar hoş geldiniz Popstar Alaturka'ya. Şimdi yarışmacılarımız birer kez daha çıkacaklar sahneye. Eserlerini seslendirecekler. Bu sefer serbest çalışmaları. İlk olarak yine zannediyorum Erhan gelecek. Kazana dönüyorum.
Evet, Erhan son performansını sergilemek üzere yanımda. Erhan'cığım tekrar aday numaranı alalım senden.
Aday numaram 113.
Tekrar bol şanslar. Seni uğurluyoruz. Erhan bizlere ilk olarak sözü Müslüm Gürses'e, müziği Buğur Bayar'a ait Sev Yeter adlı eseri seslendirecek. Erhan sizlerle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tebrikler Erhan.
Sağ olun.
Hemen bir Edirne'ye bağlanalım. Edirne, evet. Timuçin, tekrar merhaba.
Evet, dinliyorum Sayın Osmantan. Merhabalar.
Biz seni dinliyoruz. Edirne'yi dinliyoruz.
Çok büyük bir coşku var burada. Erhan'ın sahnesinden sonra adeta burası yıkılıyor desek doğru olur. Edirneliler büyük bir heyecanla Popstar Alaturka'nın finalinin nasıl sonuçlanacağını merak ediyorlar ama burada tek yürek olmuş durumdalar ve Erhan'ın Popstar'ı olacağına yürekten inanıyorlar. Yanımda minikler var, minik arkadaşlarımız var. Erhan abilerine buradan sevgilerini söylemek istiyorlar. Hemen onlara mikrofonunu uzatıyorum ben. Ne söyleyeceksiniz bakalım Erhan abinize buradan?
Erhan abimi çok seviyorum. Onun birinci olmasını istiyorum. Erhan abi seni çok seviyorum. Senin birinci olmanı istiyorum. Erhan Abimle gurur duyuyorum. Onu birincilikle bekliyoruz. Erhan abi seni çok seviyorum ve birinciliğini bize getirmeni istiyorum. Erhan abi bütün Edirne halkı seninle gurur duyuyor.
Evet, Edirne Erhan'ın birinci olup buraya gelmesini bekliyor. Gördüğünüz gibi tribünlerde binlerce kişi Erhan posterleri ellerinde.
Evet. Tüm Edirne'ye sevgilerimizi gönderiyoruz.
Herkes şu anda oylamanın sonucunu merak ediyor.
Biz de çok merak ediyoruz. Timuçin çok çok teşekkürler.
Bu arada Sayın Osmantan.
Aman, aman dikkat. Evet. Evet.
Peki, peki. İyi yayınlar.
Peki Timuçin çok teşekkürler. Yine bağlanacağız. Sevgili izleyiciler, Edirne'ye bağlandık. Ama size bir şey söylemek istiyorum. Popstar Alaturka hakkında sürpriz açıklamalarımız olacak. Lütfen programın sonunu bekleyin. Çok sürpriz bir açıklamamız var. Şimdi
Benle alakası yok değil mi açıklamanın?
yok. <laughs>
Evleniyor musunuz Ebru Hanım?
Ay ne bileyim nikah masası bir şey bir şey çıkar buraya.
Gecenin sonunda yarışma bitiyor. Utku'yla burada.
Şapmadarak evlenirmişim ben.
Bu arada kulağıma bir bilgi geliyor. Diyorlar ki Erhan ya şimdi tuhaf olacak artık.
Ne oldu ayol?
<laughs> Tamam. Yok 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 bir şey, tamam. Söylemiyorum. Hemen sizlere dönüyorum. Notlarınızı alacağım, yorumlarınızı, kısa yorumlarınızı ve notlarınızı alacağım. Çok çok önemli vereceğiniz bu notlar, çünkü verdiğiniz bu notların sonuçlarıyla izleyicilerimizden gelen SMS'lerin, oyların sonuçları toplanacak ve bu akşam artık Popstar Alaturka'nın ikinci serisinin şampiyonunu hep beraber göreceğiz. Yorumlarınızı alabilirim.
Efendim bu eser tam hakkıyla, layıkı veçiyle icra edildi.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Çok güzel okudu. İlk girerken biraz sözlerde bir enayilik oldu ama o da efendim şey geldi, çekim için
Sözlerde unutma.
Kamera geldi.
kamera buyurduğunuz gibi efendim geldi ve o arada zaten malum haliniz heyecanda doruk noktasında.
Evet. Evet.
Bir de öyle bir şey aksiyon olunca onu orada böyle hafif bir şey oldu. Onun dışında ama sesler cuktu. Her şeyiyle, her şeyiyle beş beşlikti.
Çok teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Çok güzel.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel.
Az sonra puanınızı da alacağım Bülent Hanım. Ebru Hanım.
Hemen küçücük ben bu Seviyetlerde finalde aman neler yaptın o final. O final nasıl bir final?
Final iyi ki hatırlattı, doğru.
O final nasıl bir final?
Final yani aldı,
<laughs>
Güzel bir finaldi artık.
final parayı aldı.
Fena final.
Final parayı aldı.
Lezzetin ötesinde.
Ay.
Lezzet ötesi.
Lezzet ötesi.
Aman ya Rabbi.
Tavuk suyu içinde kaynıyordu.
Of.
Of, tavuk suyu.
Ne yiyoruz?
İşte tam bu saatte.
Pilavlı.
Pilav değil mi?
Tavuk suyuna pilav şehriyeli.
Ah, diyetteyim ben.
Yok canım ay boş ver
<laughs>
Hep bu Erhan geldiğinde bir
ya.
Yaptır yiyelim.
yemek konusu oluyor değil mi?
Ben tavuk suyuna bu gece çorba içeceğim.
Öyle.
Tavuk suyuna pilav yiyeceğim.
Siz.
Portaks'a gidiyoruz bu akşam. Portaks'a. Orada
Portaks kim?
<laughs> Portaks kim?
eğleniyoruz. <laughs> Portaks, Balta Limanı'nda orada eğleniyoruz. Ne yemekler bizi bekliyor. Şimdiden söyleyeyim.
Aa,
Tabii.
<laughs> Ama hani ciğer?
Osman Tan'a da baksın.
Hani gidiyorduk haftaya ciğer yemeye?
Ne zaman gidelim hocam?
Yalnız sen sesleri düzgün bastın falan dedik de ciğer hakikaten ne oldu?
Aa, ciğer ne oldu?
Ne zaman isterseniz hemen gidelim hocam. Ben hazırım.
Ya bırak sen de bu işleri, bak dikkat et.
Oo, baştan bu yana.
Daha numarayı vermedik.
Ciğer uğruna gidermiş numaralar.
Ciğer ne olacak? Ciğer durumları?
Edirne bekliyor sizi ya. Gidelim buyurun tabii.
Öyle mi?
Ben kendi elimle pişireceğim size.
Peki o zaman hadi.
Ya Osmantan Bey'den söz alalım, o götürsün bizi.
Osmantan da ikisi akraba. İkisinin de cebinde akrep var.
<laughs>
Bunlar adamı bir yere götürür mü ayol Allah aşkına?
Aşk olsun ya.
Şuna bak.
Vallahi aşk olsun.
Size de hemen size de bilmiyorum sizle konunun alakası yoktu ama.
Evet. Onsuz olmaz. Orhan'ın girmediği hiçbir yer olamaz. Ben Orhan'sız yaşayamam.
Sevim Hanım.
Sevim, ruj mu sürüyorsun kız? Aa, kime güzel göstermeye çalışıyorsun kendini?
Kocama da.
Sen avcunu yalarsın. Bak Orhancığım bak bak. Baksana Orhan.
Berhudar ol Bülent.
Berhudar.
Bir şey demiyorum.
Ah demiyorum.
<laughs> Peki Erhan'la ilgili yorumlarımıza devam ediyoruz.
Finalin olağanüstünün olağanüstüsüydü, onu söyleyeyim sana.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Orhan Bey.
Ben her zaman Erhan'ın iyi yorumcu olduğunu söylüyorum zaten. Bu eserde de çok güzel yorumladı. Güzel nüanslar yaptı ayrıca kendine has. Onlardan konuşuyoruz. Yani keriz veyahut da melodi veyahut da nüans vesaire, ezgi.
Evet.
Yani güzel ezgiler, sürprizler yaptı. Zaten halk müziğinde de çok güzel sürpriz ezgiler yapmıştı. Erhan'da o sürprizler hep var zaten. Erhan gayet iyi yorumladı, çok iyi yorumladı. Evet, görüşüm bu.
Çok teşekkür ediyorum Orhan Gencebay'a da.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Ve Armağan'cığım sen neler söyleyeceksin?
Niye şarkının sözlerini unuttun gene?
Bir hafta boyunca sevgili Orhan Gencebay'ın Dokunma parçasını çalışmıştım. Yani bu hafta onu söyleyecektim. Bir problem oldu. Bugün değiştirdik şarkıyı. Yani şarkıyı burada çalıştım, bugün okuduk.
Niye? İnsan final gecesi böyle bir riske girer mi?
Ama mecburiyetlik vardı biraz.
Ne? Onun da mı sözlerini bilmiyordun?
Neden dolayı? Seninle mi alakası var?
Yok, benimle alakası değil. Yani notalar gelmedi. Olmadı, çalışamadık. Hemen o anda değiştirmek kararı aldık. Bu parça oldu. Yani bugün çalıştım, bugün oldu yani bu parça. Bunun öncesindeki türkü de bugün oldu, böyle oldu. Yani iki tane şarkıyı bugün geçtik. Burada sunmaya çalıştım elimden geldiği kadarıyla.
Sen bir hafta boyunca başka şarkıları çalıştın.
Provası. Evet, sürpriz oldu. Bu iki şarkıyı bu akşam burada bugün çalıştığım kadarıyla söyledim yani.
Bugün okuyup, öğrenip okuduğun şarkıları mı okudun sen bize?
Evet. Evet. Evet.
Yani değerlendirmeyi ona göre yapmak lazım işte. Çok tehlikeli bir şey.
Çok tehlikeli.
Kader gecesinde çok tehlikeli bir şey bu.
Yani.
Yani şöyle bir şey olmuştu. Evvelki gün, birkaç gün önce benden notası istenilmişti. Ben var sanıyordum, yokmuş, yazmam gerekiyordu. Fakat o gün yazmam gereken günde büromda değildim. Çok önemli bir işim vardı.
Evet.
Bu arada arkadaşlar yazmışlar. Fakat gelen notayı eser farklı bir eser yazılmış. Daha doğrusu benim Utan diye bir eserim vardı.
Aa, anladım.
Bir de Dokunma diye eserim vardı. Albümün adı Utan Dokunma'ydı. Dokunma yerine Utan yazılmış ve işin garibi Erhan da bir hafta Dokunma isimli eserime çalışmış.
Utan'ı yazmışlar.
Böyle bir şanssızlık oldu.
Biliyorsun yahu.
Onu
Evet.
Ama iyi ki sordun.
bugün öğrendim. Çok üzüldüm tabii.
Sen bunu sormasan söylemeyecekti. Bilgimiz, haberimiz de olmayacak.
Bu çok önemli bir konu. Çalışmış olduğun eseri tabii ki daha iyi okurdun.
Peki bu çocuğun şimdi yani aramızda yüksek sesle konuşuyorum. Bu da bir asalet değil mi? Bunu bile kullanmadı yani. Değil mi?
Fevkalade büyük bir asalet.
Teşekkür ederim.
Peki. Armağancığım senin eklemek istediğin bir şey var mı? Yok. O zaman puanlarınızı alabilirim. Vereceğiniz çok çok önemli puanlar. Evet, ben
Ben bu gece bütün yarışmacılara hakkaniyetsiz bir davranışım olmasın diye hepsine 10 vereceğim. Geri kalanını Türk halkına bırakacağım. Birinci yapıp yapmamak onların elinde. Ben böyle bir günahı ve vebali boynuma almam. O yüzden hepsine olduğu gibi Erhan'a da yıldızlı 10 veriyorum.
Teşekkürler. Çok sağ olun Ebru Hanım.
tam 10 geldi. Demek ki Ebru Gündeş hep 10 vereceğini açıkladı. Biz yıldızları sayacağız. Burada 5 yıldız vardı.
Evet, 5 tane sığdırabildim.
5 yıldızlı bir 10 geldi Ebru Gündeş'ten.
Evet.
Orhan Bey.
Hızlısından.
Ben de 10 veriyorum.
10 Orhan Gencebay'dan.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Bülent Hanım.
Şimdi ben bir şey öğrenmek istiyorum. Ben öyle tabii 10 veremem. Bu avuçlarımda hala bugün mü okundu?
Yok. Türkü
Hayır, onu bir hafta boyunca çalıştım.
Onu daha önce peki.
Evet. Evet, evet.
Bu avuçlarımda halayı esasını biliyor musunuz yoksa hep yine okusanız aynı mı okursunuz?
Eksik çalıştım diye düşünüyorum. Yani tam çalışmadım diye düşünüyorum o yüzden.
Neden?
Okurum dedim yani. Prozodi hatalarını falan onları pek bilmiyorum.
Yok, yalnız prozodik hatalar değil, nefes payları değil, melodi de hatalı.
Nerede ne olur. He. Evet, nefes.
Melodiler de hatalı. Nasıl olsa bilinen eser deyip şey mi yaptınız? Es geçer gibi mi oldunuz?
Ez geçmedim de çok da üstüne düşmedim herhalde, o yüzden böyle oldu.
Hocam elinden geleni yapıyor hocam.
Öyle mi oldu?
Biraz da heyecan var o yüzden.
Anladım. Yani Yusuf Nalkesen'in eserinde hata vardı.
Evet. Hata var. Doğrudur hocam.
Peki.
Hatalı okundu.
Ama tabii bu akşam vereceğiniz notlar Bülent Hanım tüm yarışmayı da değerlendirerek sadece hatırlatmak babında.
Şimdi ben arkadaşlarıma veremem dedim ama şimdi konuşurken de düşünüyorum.
Evet.
Biz jüri üyeleri de
Evet.
kendisi de tiyatral mesela bir icrada bulunuyor.
Evet.
Bizler de beyefendinin işte eserleri, kaset satışları, bizlerin sahnelerdeki efendim emisyonlarımızda ve yine aynen hakeza kaset çalışma albümlerde, televizyonlarda hepimizin söylediğim, buyurduğunuz gibi son kararı her zaman halk verir.
Albüm, televizyon.
En büyük jüri halktır.
Evet.
O zaman şimdi ben de haddimi aşmış olmayayım.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Arkadaşlarıma uyayım. Çünkü zaten en düşük vereceğim puan 9. İyisi mi? Hiç hadsizlik yapmayayım.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Ben de arkadaşlarıma uyayım. 10 vereyim. Halk kararını versin efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Çok teşekkürler.
Biz de Orhan Bey de mesela aynı kanıda yani 9, 8'dir normali notu ama halkın önüne veya sevenlerin önüne geçmemek lazım. Onlar versinler kararı.
Ama bir bütün olarak düşünürsek Erhan'ı baştan beri çok güzel icralar yaptı, yorumlar yaptı. Bunu nazar itibare almalıyız. Tabii bizim haricimizde jüri olarak halkımız var.
Evet.
Onların oylarını bilmiyoruz.
Evet.
Biz şu anda görevimizi tamamlamış oluyoruz bu konuda.
O önemli. Yoksa onluk bu gece değildi.
Fikrimiz bu.
8.
Bu gece onluk değildi ama belki sizin o kanaat notlarınızla, bugüne kadar olan performanslarınız.
8, 9. Yani o geçmişteki kanaatler
Evet, evet.
Ama
ama bunların hiçbirini karıştırmadan arkadaşlarım gibi efendim düşünüp ben de böyle çıkıntı yapmayayım diyorum. Çünkü en büyük jüri ne karar verirse vebal altında da kalmayalım.
şöyle bir şey de var Bülent'ciğim.
Anladım.
İlk okunan iki eserde, birinci eserde, ikinci eserde, şimdi okusa çok daha düzgün okuyacağına inanıyorum da ayrıca. Bende böyle bir inanç var.
Ben de bir daha üniversite sınavına girsem tıpı kazanırım Orhan abi.
Hayır.
Olmuyor ama.
Yok o
Notumuzu verdikten sonra söylüyorum.
Almıyorlar bir daha.
Ben notumu verdikten sonra söylediğim için bunu etkide kalmadan söylüyorum.
Peki.
Yani böyle bir durumda söz konusu olabilir.
Peki.
ama kendisi de kabul ediyor. Diyor ki Kürdilihicazkar'ı, Yusuf Bey'in Kürdilihicazkar'ını ben o şekilde geçtim. Yine okusam yine aynı okuyacağım diyor. Yani yanlış geçilmiş.
Ben detone olmayacak ama.
Ha, detone ayrı.
Peki.
Tamam.
Sizden de 10 geldi zannediyorum Bülent Hanım ve Armağan Çağlayan'dan da 10 geldi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Eksik olmayın.
Gerçekten jüri üyelerimiz sizlere bıraktı sevgili izleyiciler. Sizlerin oyları belirleyecek bu akşamın birincisini.
Osmantan Bey, hatırlarsanız bir önceki yarışmada da biz son haftalarda oy vermedik.
Buyurun. Evet, evet.
Bu sefer oy verelim dedik ama yine bir hani belli bir düzende olsun ve biz geçen sefer de Türk halkına bıraktık, bu sefer de Türk halkına bırakıyoruz.
Bu sefer de yine bırakmış oluyorsunuz.
Evet.
Çok doğru, çok doğru Ebru Hanım. Ve Erhan'ın aday numarası, sen söyle istersen.
Niye haksızlık olsun?
Aday numaram 113.
113, halen oy gönderebiliyorsunuz sevgili izleyiciler. Reklamlardan sonra görüşeceğiz ama 30.04'e gönderiyorsunuz. Reklamlardan sonra görüşeceğiz.